Merhaba, ben Sibel Tahtakıran. Bugün sizlerle birlikte Nisan ayının astrolojik gündemine ve bu ayın tüm burçlar üzerindeki etkilerine şöyle bir göz atacağız. Artık tutulma hattına girdik, adım attık. Bu nedenle Nisan ayı çok önemli ve çok yoğun tabii ki. Özellikle 5 Nisan'da Merkür'ün bir geri retro hareketi başlayacak. Şimdi bu gerileme süreci aynı gün içerisindeki Venüs'ün de Koç burcuna geçişini temsil edecek. Hemen ardından 8 Nisan'da Koç burcunda çok güçlü bir güneş tutulması yaşayacağız ki bu da enerjilerin çok fazlasıyla yoğunlaşacağı bir dönemin işareti. Artık hepimiz bir yol ayrımına doğru ilerleyeceğiz. Şimdi ayın sonunda 24 Nisan'da da bir de Akrep Burcu'nda etkileyici bir dolunay meydana gelecek. Nisan ayı bu güneş tutulması ve Akrep Burcu'ndaki dolunayla birlikte sizlere olan tüm etkilerinden şimdi bahsedeceğim. Ve bununla birlikte 28 Nisan'da özellikle de Merkür Retrosu sona erecek. Şimdi bunun etkilerinden de anlatacağım. Şimdi bazı karmaşaların ve gecikmelerin aslında çözüleceği anlamına geliyor bu da. Hemen ertesi gün yani 29 Nisan'da Venüs yönetici olduğu Boğa burcuna geçiş yapacak bu ay için. Bu da maddi konular ve ilişkilerdeki böyle stabiliteyi zaten bir değiştirecek ve ayın son günü yani 30 Nisan'da ise Mars da bu sefer Koç burcuna bir geçiş yapacak. Şimdi girişimcilik ve cesaret enerjileri bizler için de çok ön plana çıkacak zaten. Evet, bu ay gerçekten astrolojik açıdan çok yoğun geçecek. Ancak güneş tutulması ve hem Akrep'teki dolunay hem tüm burçlar üzerinde çok önemli etkiler yaratacak açıkçası. Şimdi hazırsanız Nisan ayının etkilerine bakalım. Nisan ayı Boğa burcu için dönüşüm ve içsel keşiflerle dolu bir döneme aslında işaret ediyor. Bu dönem özellikle Koç burcundaki güneş tutulması ve tutulmanın sizin 12. evinizi etkilemesiyle start veriyor gibi. Şimdi astrolojide aslında 12. ev bizim de çok müdahale edebildiğimiz bir ev alanı değildir. Ve maneviyatla, ilişkisel düşüncelerle, gizli düşmanlarla ve kendimizle yüzleşme alanı olarak temsil edilir. Bu dönemde boğa burçlar için kendi iç dünyalarına dönük bir yolculuk evet başlıyor. Bu süreç kendilerini böyle daha derin bir seviyede anlamalarına da tabii ki olanak sağlayacak. Şimdi Mars'ın ve Satürn'ün etkileri bu içsel yolculuğa daha da güçlendirecek. Mars hareket ve enerji gezegeni olarak iş dünyanızda yapılacak işlere enerji ve cesaret katacak tabii ki. Ama Satürn disiplin ve sorumluluklar gezegeni olarak da bu süreçte daha yapılandırılmış bir yaklaşım isteyecek ve gelişmenizi bu yolda sağlayacak. Şimdi özellikle tabii ki Balık burcundaki Satürn'ün 11. evinizi etkilemesi sosyal çevrenizdeki, umutlarınızda veya hayallerinizdeki önemli dönüşümler yaşanabileceğini işaret ediyor aslında.
Bu nedir? Arkadaşlık ilişkilerinizde ve grup içindeki dinamiklerinizde daha olgun ve yapılandırılmış bir yaklaşım benimsemenize sizin yol açabilir. Tabii Venüs'ün olumlu etkisi bu süreçte size destekleyici bir faktör olarak önünüze çıkacak bir defa. Aşk ve ilişkiler gezegeni olarak biliniyor Venüs tabii ki. Şimdi bu aşk ve ilişkiler gezegeni Venüs size duygusal bir rahatlama ve iç huzur bulmanıza da bu dönemde yardımcı olacak. Şimdi bu dönemde yine ilişkilerinizde böyle daha fazla bir anlayış, bir empati geliştirebilirsiniz. Kişisel değer duygularınız da inanılmaz güçlenecektir zaten bu süreçte. Aynı zamanda Merkür'ün bir retro hareketi var. 12. evinizde gerçekleşecek bu da. Geçmişten gelen böyle meseleleri çözüme kavuşturma, kendinizle ilgili böyle bir derinlemesine düşünme fırsatı bulabilirsiniz. Bu süreç içerisinde geri dönüşler ve yeniden değerlendirmeler bu dönemde gerçekten önem kazanırken yaratıcı alanda özellikle çalışan boğalar için Nisan ayı özellikle böyle müzik, dans, film endüstrisi gibi sektörlerde yeni girişimler ve yeni projeler için gerçekten çok mükemmel bir defa fırsatlar sunuyor. Venüs'ün olumlu enerjisi yaratıcılığınızı teşvik edecek zaten. Bu alanlarda çok net başarı elde etmenize yardımcı olacaktır bu gezegenin etkisi. Yaratıcı ifade bu dönemde hem kişisel gelişim hem de profesyonel başarınız için önemli bir araç haline gelecek. Yine sonuç olarak şöyle bir toparlamam gerekirse Nisan ayı Boğa burcu için iş dünyalarına derinlemesine bir yolculuğa çıkaracak, manevi olarak büyütecek. Bu süreç böyle kişisel değerlerinizi ve ilişkilerinizi özellikle yeniden değerlendirme fırsatını da sunacak. Sosyal çevrenizde bir olgunlaşma, yaratıcı potansiyelinizi böyle bir maksimize etme şansını da verecek tabii ki. Şimdi bu dönemi kendinizi keşfetme, manevi gelişim ve yaratıcı ifade için bir sıçrama tahtası olarak kullanın zaten. İçsel düşüncelerinizle bir şöyle bir yüzleşin, hayallerinizi gerçekleştirmede neyin engel olduğunu bir farkına varın. Bu yolda önemli adımlar atmanızda çünkü bu çok yardımcı olacak. Şimdi ayın ikinci yarısı Jüpiter ve Uranüs'ün bir kavuşumu var. Bu da özellikle sizin burcunuzda oluyor ki bu zaten sizin burcunuzda 20 ile 23 derecesi arasında kişisel özellikle önemli gezegenleriniz varsa önemli etkiler verir size. Bu etkiler de sizin ilk evinizde zaten gerçekleşiyor yükselen boğalar için. Yani kişisel gelişim, fiziksel görünüm ve genel yaşam yönünüz üzerinde doğrudan bir etkiye sahip diyebilirim. Bu etki beklenmedik fırsatlar, ani aydınlanmalar ve kendinizle ilgili çok derin anlayışlar şeklinde sizde tezahür edecek zaten. Hayatınızda özellikle finansal durumunuz ve kişisel değerlerinizle ilgili çok büyük dönüşümler yaşayacaksınız sevgili boğalar.
Bu dönemde finansal kazançlarınızda beklenmedik artışlar, sigorta ödemeleri veya miras gibi konular gündeme gelebilir. Şimdi ancak her büyük böyle fırsat gibi beklenmedik masraflar da ortaya çıkar tabii ki. Bu yüzden bu konuyla ilgili de çok dikkatli olmanız önemli. Jüpiter'in genişleme enerjisi ve Uranüs'ün tabii ki beklenmedik değişimler getirme potansiyeli birleştiğinde hayatınızda böyle olumlu değişimler ve dönüşümler elbette ki meydana gelecek. Şimdi bu değişimler yabancı ülkelerle bağlantılar veya yabancılarla ilişkiler şeklinde de elbette ki olabilir. Genel olarak hayatınızı bir genişletme, ferahlatma, büyütme ve iyileşme fırsatı sizlere sunacak. Şimdi 24 Nisan'da Akrep Burcu'nda bir dolunay yaşayacağız. Bu da sizin karşı evinizde olacak. Yani 7. evinizde aydınlatacak ki bu da ortaklıklar, işbirlikleri, yakın evlilikler, partneriniz, evlendiğiniz kişi. Bu dolunay mevcut ilişkilerde bir dönüm noktası veya bir ilişkinin sonlandırılması gibi önemli olayları da tetikleyici olacaktır. Bu süreçte evliliğiniz, iş ortaklığınız varsa iş ortaklıklarınız veya müşteri ilişkilerinizle ilgili konularınız gündeme gelebilir. Bu alanda çok önemli kararlar almanız gerekebilir Nisan sonu itibarıyla. Bu zaman dilimi kişisel gelişiminiz ve ilişkilerinizdeki dinamikler açısından gerçekten çok önemli bir dönüşüme işaret ediyor. Jüpiter ve Uranüs'ün etkisiyle de kendinizle ilgili yeni anlayışlar kazanabilirsiniz. Yaşam tarzınızda çok önemli değişiklikler tabii ki yapacaksınız ve hayatınızı çok daha iyi bir yöne taşıyabileceksiniz. 24 Nisan'daki Akrep Burcu'ndaki dolunay ise ilişkilerinizdeki mevcut durumu tekrardan gözden geçirip size gerekli ayarlamaları yapma fırsatı sunacak. Özellikle bu dönem kişisel gelişiminiz ve ilişkilerinizde çok dönüştürücü etkilere sahip olacak. Evet, finansal fırsatlar var, kariyerinizde gelişmeler var, ilişkilerde çok önemli dönemeçler var, çok önemli değişiklikler kısacası sizlere bekliyor olacak sevgili boğalar. Bu etkileri en iyi şekilde değerlendirmek için açık fikirli lütfen olun. Beklenmedik olaylara daha esnek bir şekilde lütfen yaklaşın. Çünkü siz sabit bir burç olduğunuz için birazcık sabit kalabilirsiniz bazı şeylerde. Nisan ayının getirdiği bu enerjiler hayatınızda çünkü zira yeni başlangıçlara ve derin dönüşümlere ve umut dolu yarınlara sizleri kucaklama fırsatına sunacak. Gökyüzü bu dönemde sunduğu tüm hediye ve meydan okumalar aslında bizleri daha güçlü, daha bilinçli ve hayallerimize bir adım daha yakın bir birey yapmaya katkıda bulunmak içindir ki unutmayın, her tutulma sadece bir son değil, aynı zamanda yeni bir başlangıcında tabii ki müjdecisidir. Nisan ayı boyunca özellikle karşılaşacağımız tüm zorluklar aslında içinde barındığı derslerle beraber bizleri geliştirmeye ve ruhsal yolculuğumuzda özellikle ilerlememize yardımcı olacak etkilerdir. Bu ayı böyle kendi iç dünyanıza yapacağınız bir yolculuk olarak lütfen görün ve evrenin bize sunduğu mesajları lütfen dinleyin. Hayatınıza dair güzel keşifler yapmanız ve tüm dileklerinizin gerçekleşmesi dileğiyle diyorum. Her birimizin yolculuğu ışıkla dolu, bereketli ve huzur verici olsun. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.